Hiç saydınız mı kaç takipçiniz var? Geçenlerde Mahmut Toptaş Hoca'nın kıymetli bir yazısına denk geldim. Hoca orada takipçilerini sayıyordu. Tam 9 takipçi saydı. Ve ilk olarak dedi ki en büyük takipçim Allahu Teala'dır. O yazmadan diğer takipçilerim kalem oynatamaz. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan büyük bir takipçi. İkinci ve üçüncü takipçim kiramen katibin melekleridir. Onlar iyi, kötü, hayır, şer durmadan yazarlar. Alim unutur, kalem unutmaz der, yazarlar. Dördüncü takipçim şeytandır diyor. Hayırla hiç işi olmaz. Allar pullar acuzeyi dilber olarak gösterir. Zehri abı hayat olarak gösterir der. Beşinci takipçimse nefsimdir der. Çok açgözlüdür. Hiç doymaz. Masum yüzlü bir dilenci gibidir. Doymak nedir bilmez. Dizginlerini bırakıversem uçurumdan beni aşağı yuvarlar da tüh adam yuvarlandı düştü bile demez. Altıncı sıradaki takipçimse rızkımdır. Rızkım hep benim peşimdedir. Hiç kendi rızkımı görmem. Ama o beni ısrarla takip eder. Yedinci takipçimse belalarımdır der hoca. Doğdum doğalı benim peşimi hiçbir zaman bırakmamışlardır. Bazen bir rüzgar gibi okşayıp geçmişlerdir. Bazen arsız misafir gibi baş köşeye oturmuşlardır. Belalarım misafirliğini tamamlayıp gittiklerinde de muhakkak yerine hayır hasenat bırakır giderler. Ölüm her zaman peşimdedir. Bazen bir trafik kazasıyla, bazen bir hastalıkla, bazen bir kalp kriziyle her zaman gelir beni bulur. Ben unutsam bile o beni unutmaz. Son takipçi olarak da salih amellerini sayar yazar. Allah bizlere arkamızdan dua eden takipçilerimizi artırsın ve selam.